İklim değişimiyle birlikte büyük nehirlerin akışında da değişiklikler yaşandı. Milattan önce on bin yılında Afrika'daki Victoria Gölü'nün suları Nil Nehri'ne akmaya başladı ve Nil Nehri dünyanın en uzun nehri oldu. Doğu ve Güney Asya'da büyük nehirlerin akış hızının artması büyük değişimlere neden oldu. Asya'daki uzun nehirlerin suyu Orta Asya'nın yüksek dağlarındaki eriyen buzlardan geliyordu ve yazlar daha sıcak olduğundan bu erimeler nehirlerin suyunu oldukça arttırmaktaydı. Ganj Nehri ve Sarı Nehir gibi nehirlerle gelen kum ve çakıl yığınlarının nedeni eriyen buzun nehir sularına karışmasıydı. Üzerlerini kum, çakıl ve alüvyonların örttüğü ovalar ileride medeniyetlerin doğacağı beşikler olacaktı. Kuzey Afrika uzun süre insanların gözde yerleşim yerlerinden biri oldu. Milattan yedi bin yıl kadar önce Kuzey Afrika'nın sulak bölgelerine yıllık yağış oranı şimdikinin yaklaşık üç katıydı. Sahra çölünde yer yer göl ve bataklıklara rastlanıyordu. Bu bölgede yürüyen insanlar otlak ve yeşil alanlar ve gölgelerinde dinlenebilecekleri sayısız ağaçtan başka bir şey görmezlerdi. Kuzey Afrika'nın nüfusu şartların ideal olduğu dönemlerde oldukça hızlı arttı. Sonraki zamanlarda çevreleri kurumaya yüz tutarken milattan önce üç bin yılında insanlar gittikçe genişleyen çöllerden kaçmaya başladılar. Denizlerin yükselmesi milattan önce sekiz bin yılında neredeyse tamamlanmış ve seviyeleri yüz kırk metre kadar artmıştı. Deniz seviyesindeki bu yükselme insanlık tarihinde buhar makinesinin icadı, bakterinin keşfi, Ay'a gidilmesi ve yirminci yüzyılın tüm önemli olay ve keşifleri de dahil son yüz bin yılın en büyük olayıydı. Yükselen denizler insan yaşamında köklü değişimlere ve nüfus patlamasına yol açtı. Sular yükseldiğinde Asya'nın güneydoğusunda eski kıyı şeridinin görüntüsü tamamen değişti ve sular altında kaldı. En çok değişen de Yeni Gine'yi Avustralya'ya bağlayan kıyı şeridi oldu. Yüksek dağları olan tropikal yine Yeni Gine bu değişimden oldukça etkilendi. Dağlardaki kar sınırı üç bin altı yüz metreye kadar düşerdi. Ancak sıcaklığın artmasıyla kış mevsiminde dağlardaki kalıcı kar sınırı bin metre kadar yükseldi. Yüksek arazilerdeki topraklar tarım için daha uygundu. Yeni Gine su seviyesinin yükselmesiyle bir kayba uğramadı. Sular altında kalan toprakların yerine karların altından kurtulan yüksek alanlardaki topraklar kullanılabilir oldu. Deniz seviyesi yükselmeye devam ettiğinden Torres Boğazı oluştu ve Yeni Gine Avustralya'dan ayrıldı. Avustralya yer şekilleri bakımından en düz kıta olduğu için denizlerin de yükselmesiyle birlikte şekli de büyük oranda değişti. Topraklarının yaklaşık yedide biri denize yakın yerlerde yaşayanların çaresiz bakışlarına rağmen sular altında kaldı. Bu olay sona erdiğinde de önceleri denizden yaklaşık beş yüz kilometre içeride yaşayan kabileler daha önce hiç görmedikleri deniz fırtınalarına şahit olmaya başladılar. Milattan önce on altı bin yılında yeryüzü, kuru topraklar, buz kütleleri, denizlerin yükselmesi.
Avustralya'nın güneyinde ise deniz etkisiyle bir iç kara parçası oluştu ve Tazmanya'da ada oldu. İki ada arasındaki boğaz daha geniş ve fırtınalı bir hale geldi ve Tazmanya'nın sakinleri dış dünyadan koptular. Bu belki de insanlık tarihinin en uzun ayrılığı olacaktı. Tazmanya adasında yaşayanların karakteristik özellikleri de uzun süren bu yalnızlık nedeniyle değişime uğradı. Saçları kıvırcık bir hal aldı ve ataları olan aborjinlerden daha kısa boylu oldular. Tazmanya'nın aksine Avustralya diğer kara parçalarından tamamen ayrı kalmadı. Bir dizi de adacık yardımıyla Yeni Gine'ye bağlı kaldı ve dar bir denizle birbirinden ayrılan bu iki adanın insanları zaman zaman ticaret için buluştular. Aslına bakılırsa bilinmeyen nedenlerden ötürü dar da olsa bu boğaz binlerce yıl boyunca derin bir hendek veya engel olarak kaldı. Yeni Gine sahillerinde geniş bahçelere sahip, erzak biriktiren, daha yoğun nüfusu ve farklı bir siyasi ve toplumsal yapıya sahip bir insan topluluğu oluştu. Diğer taraftaysa Avustralyalılar avcı toplayıcı olarak kaldılar. Ufak göçebe gruplar halinde topraktan aldıklarıyla yaşamlarını sürdürdüler. Eğer denizler yükselmemiş olsaydı ve Avustralya ile Yeni Gine aynı kıtanın parçaları olarak kalsaydı Avustralya'nın tarihi gelişimi Yeni Gine'ninkine çok daha fazla benzerdi. Bu ayrılık ve farklılık İngilizlerin milattan sonra bin yedi yüz seksen sekiz yılında Sydney'e ayak basmalarıyla sona erdi. Ne var ki yaşam fa-, tarzları fa-, oldukça farklı olan Avustralyalıların aldığı darbe ve yerlerinden edilmeleri çok acı sonuçlar doğurdu. Kayıp Amerika. Deniz seviyesi yükselmeye başladığında insanoğluna, insanoğlu Amerika kıtasını keşfedeli uzun zaman olmamıştı. İlk insanlar Sibirya ile Alaska arasında milattan önce yirmi iki bin yıllarında kat etmişlerdi. İki kıta arasında buzullarla kaplı bir koridor vardı. Bu koridoru geçmek yaz aylarında mümkün, belki de bazı avcı aileler av hayvanı ararken karşıki toprakları daha cazip bularak orada kalmaya karar vermiş de olabilirler. Aslında yeni bir kıtanın kaşifleri olan bu insanlar tarihte özel bir yere sahiplerdi. Ne var ki onlara göre yalnızca sıradan günlük işlerini yapıyorlardı. Birçok göç dalgasıyla insanlar koridoru geçerek batı kıyısını takip etti ve daha sıcak olan Meksika'ya yerleşti. Milattan önce yirmi iki bin yılında Meksika'da insan yerleşimi olduğunun kanıtları yerleştikleri alanlarda araları, arkalarında bıraktıkları şekillendirilmiş obsidiyen taşları oldu. Burada büyük hayvanların otladığı otlaklar avcılar için bir cennetti. Büyük bizonlar, mamutlar, mastodonlar, atlar ve develer arazilerde geziyor ve etraflarının hünerleri avcılar tarafından sarıldığını bilmiyorlardı.
Tavşan ve geyik gibi bazı küçük av hayvanlarından da milyonlarcası yakalanabiliyor ve yeni bitkilerden bol bol bulunabiliyordu. Kış yaklaştığında bu yeni yerleşimciler giyebileceklerinden daha fazla hayvan kürk ve derisine sahip oluyorlardı. Zaman içinde Amerika kıtasının nüfusu artmaya başladı. Yerleşim yerlerinde yapılan kazılar bu artışın milattan önce on bir bin yılında çok hızlı olduğunu gösteriyor. Panama Kanalı geçilmiş, Güney Amerika'ya girilmiş, güney taraflarındaki buzullar ortaya çıkana kadar insanların güneye geçişini engelleyen çok az engel kalmıştı. Sonrasında hiçbir belirti göstermeden yükselmeye başlayan su seviyesi Amerika'yı dünyanın geri kalanından ayırdı. Milattan önce on bin yılında Amerika'ya geçiş için tek yol olan Asya'yı Alaska'ya bağlayan koridor sular altında kalmıştı. Böylece Bering Boğazı oluştu. Bir süre boyunca boğazın etrafındaki sular buz halindeydi ve üzerinden yürünebiliyordu. Bu geçiş bölgesi hava sıcaklıklarının artmasıyla birlikte tehlikeli olmaya başladı. Amerika ile diğer kıtalar arasındaki neredeyse tüm irtibat kesildi ve bu sessizlik on bin yıl boyunca devam etti. Göçmen kuşlar iki kıta arasında uçtular. Ancak insanlar birbirinden ayrı kaldı. Bunun sonucu olarak da Amerika'da yaşayan topluluklar kökenlerinin nereden geldiğini bilemediler. Asya ile uzun süren irtibatsızlığı boyunca Amerika olduğu yerde saymadı. İnsanlar yaşanabilen hemen her yere nüfuz ettiler. Yavaş yavaş da farklı yaşam biçimlerini benimseyen insan toplulukları oluştu. Karlarla kaplı kuzey bölgelerinde Eskimo avcılar, daha güneydeki avcı toplayıcılar, Kuzey ve Güney Amerika'nın farklı bölgelerinde avcılık ve tarımı birleştiren gruplar, kuzeybatıda Fraser ve Kolombiya nehirlerinde yetişen bol somon balıklarına ve kölelerin gücüne güvenen gruplar gibi birbirinden farklı topluluklar oluştu. Milattan önce iki bin yılına gelindiğinde Amerika'da ekonomik ve kültürel açıdan zenginlik hakimdi. yirminci yüzyılda Amazon'daki yağmur ormanları izole ve balta girmemiş olduğundan insanoğlunun müdahalesine maruz kalmamıştı. Batı dünyasının bazı çevrelerinde doğaya karşı gelişen saygıyla birlikte Amazon ormanlara hayranlıkla bakılan yerler ola geldi. Tüm ihtiya-, ihtişamıyla orada duran el değmemiş bir doğa vardı. Yemyeşil bir havzanın ortasında görkemli bir nehir geçiyordu. Amerika kıtasının Asya ve Avrupa'dan ayrı kaldığı süre boyunca sahne olduğu muazzam insanlık tarihi de bugün yavaş yavaş gün ışığına çıkıyor. Tüm Amerika kıtasındaki en eski çanak çömlekler Orta ve veya Batı Amerika'da değil, milattan önce beş bin yıllarında Amazon havzasında yapılmıştı. Harikalar yaratan tahıl olan Mısır'ın da ilk defa bu bölgedeki tarımla uğraşan insanlar tarafından ekildiği sanılıyor. Ne ilginçtir ki bu bölgedeki biyolojik çeşitlilik en belirgin biçimde balta girmemiş yağmur ormanlarında değil, Amazon'a gelen ilk yerleşimcilerin tarım yaptığı alanlarda görülmüştür.
Amerika kıtası gibi Japonya da uzun bir tecrit dönemi geçirdi. Aslında Japonya'daki insanlık tarihi Amerika'dan daha eskiydi. Denizlerin yükselmesinden önce binlerce yıl boyunca insanlara ev sahipliği yapmıştı. En soğuk bölgelerden olan karlı dağ tepeleri geniş ormanlık arazilere yukarıdan bakıyordu. Yabani tavşan ve yabani domuzların yanı sıra kaplan, panter, bozayı, bizon ve başka iri hayvanlar vardı ancak sayıları gitgide azalıyordu. Sular yükseldiğinde Japonya'da yerleşimlerin olduğu güney kesimleri takımada haline geldi. Japonya'yı Kore'den ayıran Tsushima Boğazı oluştu. En sonunda Japonya ana karadan tamamen ayrıldığında nüfusu sadece üç yüz bin kadardı. Nüfusun çoğu kıyı şeridinde ve yakınında yaşıyordu. Denizden balık avlıyor, alçak vadi ve ovalarda yaz mevsiminde yabani sebzeler topluyorlardı. Az sayıda insandan oluşan gruplar mevsimlerden en iyi şekilde yararlanabilmek için hareket halinde yaşıyorlardı. Verimli topraklar ve denizlerden azami derecede yararlanılıyordu. Ancak zorlu yıllar gelmek üzereydi. Japonların Jomon adını verdikleri tarihi dönem boyunca insanlar için ortalama yaşam süresi oldukça düşüktü. kırk beş yaşına basmak oldukça ender rastlanan bir durumken yetmiş yaşına girmek bir mucizeden farksızdı. bin dokuz yüz kırk dokuzda çıkarılan bir Yokohamalı'nın kemikleri röntgen ışınları incelendiğinde çocukluk döneminde birkaç kez açlıktan ölme tehlikesi geçirdiği anlaşıldı. Diğer göçebe insanlarda olduğu gibi dişleri fazlasıyla aşınmıştı ve ağzının bir tarafındaki azı dişleri diş etiyle aynı seviyeye gelmişti. Etin sıcak taşların üzerinde ve yakılan ateşin üzerinde pişirilmesi nedeniyle bu dişler gitgide düzleşmişti. Japonlar en büyük ada olan Kyushu'da güzel çömlekler yapmışlardı. Milattan önce on bin beş yüz yılına ait olan bir çömlek Çin'dekilerden ve hatta tüm dünyadakilerden daha eskiydi. Daha eski çömlekler yakın zamanlarda ortaya çıkarılırdı. Aradan geçen binlerce yıl içinde Japonya'da yapılan çömlekler Mısır, Yunan ve Çin uygarlıklarında olduğu gibi süsleme amaçlı yapılmaya başlanmıştı. Milattan önce beş bin yıllarında Japonya'da yapılan ev ve kulüpler, kulübeler dünyanın pek çok bölgesiyle kıyaslanmayacak güzellikteydi. Bir hendek kazılıyor, genişliği dört metrekare olan evin duvarlarının bir kısmı bu hendeğin içinde dururken bir kısmı da toprak seviyesinin üstünde duruyordu. Dikey sütunlar sazlık veya kamıştan yapılan çatıyı ayakta tutuyordu. Konuşanların birbirinden duyabileceği mesafede dört veya beş ev daha inşa ediliyordu ve böylece yaklaşık on beş kişiye barınak sağlıyordu. Ateş yakılan yer evin dışında olduğundan geceleri ihtiyaç duyulan sıcaklığı birbirlerine sarılarak sağlamış olabilirler. Hem avlanmak hem de arkadaşlık etmek için küçük köpekler besleniyordu.
Bazen de evlerin yakınında göğüs ve kalçaları fazlasıyla büyük kadınları resmeden kilden heykeller yapılıyordu. Bunların bir kadın doğum yaparken onu koruyan kutsal heykeller olduğu sanılıyor. Bazı bölgelerde Japonlar da gıda depoluyorlardı. Pek çok topluluk ormanların kenarında yaşadığından bol miktarda kabuklu yemiş toplayabiliyor, bir kısmını yiyor, bir kısmını depoluyorlardı. Yemişlerin toplandığı Eylül, Ekim ve Kasım aylarında ilk olarak kestaneler birikirdi. Kestanenin besin değeri cevizden daha düşük olmasına karşın evlerde veya evlerin yıkıl, yıkın, yakınlarında yaprakların arasında daha kolay korunabiliyorlardı. Bunların aksine yapraklarını döken meşalelerden, meşelerden toplanan meşe palamutlarının üzerindeki tanik asidin atılması için suyla yavaşça yıkanmaları gerekiyordu. Öğütücü taşların arasında ince una dönüştürülen meşe palamutları oldukça cazipti. Meşe palamutlarının ezilmesi ve öğütülmesi, öğütülmesi ve heykel yapılabilmesi için kilin yoğrulması kadınların göreviydi. Bu işlemleri sürekli yapmaları nedeniyle kadınların köprücük kemikleri uzamıştı. Gıda üretimindeki ustaları nedeniyle Japonya'nın nüfusu milattan önce iki bin yıllarında iki yüz bini aşmış ve dünyanın en yoğun nüfuslu bölgelerinden biri haline almıştı. Ancak günümüz koşullarıyla karşılaştırırsak o zamanlar Japonya insan nüfusunun çok seyrek olduğu yabani bir toprak parçasıydı. Birbirinden kopmuş toprakların sırrı. Binlerce yıl boyunca Japonya ve Amerika'da yaşayan insanlar dış dünyadan kısmen veya tamamen kopmuş durumdaydılar. Deneyimleri benzersizdi. Asya ve Avrupa değişirken uzun süren bir izolasyonun insanların üzerinde kalıcı etkilerinin olduğu söylenebilir. Ne var ki ayrı kalmış bu topraklardaki ülkeler günümüzün en büyük ekonomik güçleri oldular. Bu durumun bir açıklaması olabilir. Coğrafi ayrılık hangi zaman diliminde olursa olsun insanlar için büyük bir sorundur. Ancak son yüz elli yılda bu ayrılık hem getirileri hem götürüleri olan ve hatta bazen büyük avantajlar sunan bir özellik oldu. Gittikçe küçülen dünyamızda fikirler, insanlar ve mallar on bin yıl öncesine kadar aşılmaz olan deniz engellerini artık kolayca aşabiliyor, ancak deniz işgali amaçlayan düşmanlar için her zaman bir engeldir. Japonya ve Amerika için de coğrafi izolasyon bir dezavantaj olmaktan çıktı ve büyük bir güce dönüştü. Onları işgalden korudu. Deniz bu ülkelerin düşmanlarını kendi topraklarından çok uzakta ve pahalıya mal olan savaşlar yapmaktan caydırdı. Avrupa ise toprakları ve denizlerinde son yüz elli yıldır yapılan savaşlardan yorgun düştü. Her zaman yeniden güçlendi, ancak yeniden güçlenme ve küresel ölçekteki etkisi kendi içindeki ayrılıkların gölgesine kaldı. Oysa Amerika topraklarında işgalcilere karşı değil, kendi içinde ve sadece bir iç savaş yaşandı. Eğer Amerika okyanus aşırı bir yerde değil Avrupa'da olsaydı şimdiki nihai gücüne asla ulaşamazdı. Benzer şekilde Japon adaları da İkinci Dünya Savaşı'ndan işgalin eşiğine gelse de kurtulabilirdi.
kurtulabildi. Ayrıca Japonya'yı işgal etmenin neredeyse imkansız olduğunu anlayan A B D, Japonya'nın teslim olması için bin dokuz yüz kırk beşte atom bombası atarak halkı korkutmaktan başka bir şey yapamadı. Sonuç olarak Amerika ve Japonya'yı dünyadan ayıran coğrafi koşullar denizlerin yükselmesinin ardından bazı durumlarda avantaja dönüştüler. üç. İlk Yeşil Devrim. Suriye ve Filistin'de denizler yeni yüksek seviyelerine ulaştıktan hemen sonra küçük çaplı bir devrim gerçekleşmişti. Daha iyi bilinen sanayi devriminin aksine bu inanılmaz derecede yavaş gerçekleşen ve etkileri binlerce yıl süre sonra hissedilecek bir devrimdi. İnsan hayatı artık geri dönüşü olmayan bir yola girmişti. Milattan önce sekiz binli yılların Erika şehri bu devrimin tüm çıplaklığıyla izlenebileceği bir yerdi. Küçük kerpiç evlerden oluşan bu köyde bahçelerin küçük bölümlerinde buğday ve arpa yetiştiriliyordu. Tohumları daha büyük olduğundan ve daha kolay toplanıp una dönüştüğünden yabani tahıllar tercih ediliyordu. Köylüler toprağı hazırlamak, olgunlaştır, olgunlaştıklarında ezilmeyecek tohumları seçmek ve bu tohumları doğada olduğundan daha yoğun bir şekilde ekmek zorundaydılar. Tahıllar taştan yapılma bıçak ve tırpanlarla toplanıyor ve köyün içinde depolanıyordu. Bugün dünyadaki gıdaların yarısı birkaç çeşit tahıldan sağlanmakta ve bu tahılların ilk türleri Orta Doğu'daki bu köylere köylülerce ekip biçiliyordu. Başlangıçta Erika ve ona benzer diğer köylerde yaşayanların evcilleştirilmiş hayvanları yoktu. Etlerinin büyük bölümü hala ustaca avladıkları vahşi top antiloplardan, diğer yaratıklardan ve kuşlardan sağlanıyordu. Fakat buğday ve arpanın, nohut ve bazı bakliyatların ilk olarak ekilmesinden beş yüz yıl kadar sonra belki de köylerinin yakınlarındaki küçük sürüler halinde keçi ve koyun beslemeye başladılar. Bu da yeni bir gıda deposu demekti. Çünkü hayvan sürüleri de bir nevi gıda stoku yerine geçiyordu. Kazılardan elde edilen kanıtlara göre farklı hayvan türleri bu bölgenin farklı yerlerinde, örneğin koyun Türkiye ve Irak sınırlarında, keçi İran dağlarında ve büyükbaş hayvanlar Anadolu platolarında evcilleştirilmeye başlandı. Koyun ve keçiler sürüler halinde yaşadıklarından daha kolay evcilleştiriliyorlardı. Zira birini evcilleştirmek bir sürüyü evcilleştirmek demek oluyordu. Koyun, keçi ve büyükbaş hayvanları ilk defa evcilleştirerek onları sürüler halinde besleyenlerle ilk tarımı yapanların aynı insanlar olmadığı düşünülüyor. Buğday yetiştirmek veya keçileri evcilleştirmek onlarca kişinin ortak çalışmasını gerektiriyordu. Avcılık yapan erkeklerin hayvanları evcilleştirdiği ilk tarımı yapanların ise kadınlar olduğu sanılıyor. Tahıl tarımı ve hayvan sürülerinin yetiştirilmesi ilk zamanlarda bir arada uyumlu biçimde yürüyemedi. Tarım yapanlar bu hayvan sürülerinin yeni filizlenmiş tarlalarının çevresine otlamalarını, onları yemelerini ve ezmelerini istemiyorlardı. Küçük tarla ve bahçelerde yapılan günlük işler eski göçebe zamanlara göre çok daha sıkı ve disiplinli bir çalışma temposu gerektiriyordu.
Yabani otları yolma, toprağı kazma ya da tohum ekme zamanı gelmişse bu fırsat değerlendirilmeliydi. Yoksa beklemek zorunda kalınırdı. Bu yeni yaşam tarzı avcı toplayıcı insanların özgürlüğüyle çelişen bir disiplin ve iş bölümü gerektiriyordu. Söz konusu bu iki devrimin neden Akdeniz'de gerçekleştiğinin kesin bir yanıtı yok, ancak bu bölgenin bazı avantajları olduğu biliniyor. Bu bölgede yetişen iki tahılın türünün oldukça büyük tohumları vardı. Ayrıca burada sürüler halinde yaşamaya uygun küçükbaş hayvanlar olan koyun ve keçiler yaşıyordu ve bu özellikleri nedeniyle diğer büyük hayvanlardan daha kolay evcilleştirilebiliyordu. Ne var ki her şey bu avantajların varlığıyla açıklanamaz. İnsanlık tarihinde avantaj ve fırsatlar hep olmuştur. Ancak bunları kullanabilen insanlar nadiren çıkmıştır. Başka etkenlerden de bu değişimde rol oynadı. Yükselen denizlerle birlikte kıyı bölgeler sular altında kaldı ve iç bölgelere göç eden insanlar arasında fikir ve alışkanlık alışverişi yaşandı. Ayrıca iklimin daha fazla ısınmasıyla bitki ve hayvan türleri arttı. Özellikle tahılların yetiştiği bölgeler oldukça genişledi. Önceleri hayati bir gıda kaynağı olan büyükbaş hayvanların sayısı azalınca vahşi hayvanları evcilleştirme zorunluluğu doğdu. Uzun süre boyunca bahçelerde tarım yapan ve hayvanları evcilleştiren öncü topluluklarla göçebe kabileler bir arada yaşamak zorunda kaldılar. Yaşamlarının bir arada sürdürülmeleri kolay olmuyordu. Açlık baş gösterdiği zaman karnı aç göçmenler hububat depoları ve hayvan sürülerine sahip komşu köyleri işgal etmeye yeltendiler. Köylüler de kendilerini korumak için sürekli muhafızlar bulundurmaya başladılar. Sayıca fazla ve daha örgütlü olan tarım yapmak örgütlenmek demekti. Bu köylüler göçebeler için zorlama oluyorlardı. Gelecek bu yeni çiftçiler ve hayvan yetiştirici için daha parlak görünüyordu. Açlık zamanlarında bir hububat deposuna ulaşabilmek göçebelerin hüküm sürdüğü zamanlarda hiçbir kavmin sahip olamadığı bir hazineye sahip olmak demekti. Hububat depolarına ve koyun veya keçi sürülerine sahip olan köyler kuraklık süresince daha uzun dayanabiliyorlardı. İnsanlar koyunlara sahip gibi görünüyordu ama bir bakıma koyunlar insanları kendilerine mahkum kılarak onlara sahip oluyordu. Bu nedenle toplayıcılık, leşçilik ve avcılıktan ibaret olan geleneksel yaşam biçimi eski cazibesini de yitirmemişti. Özellikle bahar aylarında gıda elde etmek kolay oluyordu. Tarım yapılmaya başladıktan binlerce yıl sonra bile birçok köylü bataklıklarda, ormanlarda, ovalarda avlanmaya ve yiyecek toplamaya, tahıl, et ve süt gibi yeni ürünleri elde etmekten daha fazla bel bağlıyorlardı.
Bu yeni yaşam tarzının Akdeniz kıyıları boyunca yayılması yavaş oldu. Milattan önce yedi binli yıllara gelindiğinde Yunanistan ve Sırbistan'da ve Adriyatik Denizi'ne doğru inen İtalya'nın vadilerinde tahıl ürünleri yetiştiriliyor, koyunlar ve keçiler sahiplerinin özenli bakımıyla besleniyorlardı. Milattan önce beş bin dört yüze gelindiğinde çiftçiler kazmaya yarayan sopalarıyla Batı İskoçya ve Kuzey İrlanda'da, İrlanda'daydılar. Milattan önce üç bin yıllarının İskandinavya'sında ekim yapılan arazileri ve sürüleri görmek mümkündü. Yunanistan'da ilk çiftçilerin kurulmasıyla Baltık yakınlarında ilk çiftçilerin kurulması arasında en azından iki bin yıl daha vardır. Avrupa'da çiftçili, çiftçiliğin ve hayvancılığın bu kadar yavaş ilerlemesinin bir nedeni vardı. Yoğun ormanlar Avrupa'nın yüzde seksenini kaplıyordu. Küçük ateşler yakarak ve taş baltalar yardımıyla bu ormanları yok etmek demir balta henüz yoktu, sabır ve zahmet gerektiriyordu. Toplayıcılık yapmak daha kolaydı. Bu arada çobanlar büyükbaş hayvanları Kuzey Afrika'ya da Mısır ve Libya'dan Cezayir'e kadar götürdüler. Afrika evcilleştirilen hayvanlarının ve tarım mahsullerinin büyük bir bölümünü ihraç ederken bir yük hayvanı olan eşek ve eski Mısır ve Roma mutfaklarının en sevilen yiyeceklerinden olan Gine tavuğu burada evcilleştirildi. İlk olarak Afrika'da evcilleştirilen kediler, fareler için son derece çekici olan tahıl depolarının azam, azimli bekçileri oldular. Bir tahıl olarak genellikle küçümsenen darıyı ilk evcilleştiren ve yetiştiren darı süpürgesini ve yanı sıra yabani pirinci, yer elmasını ve hurma ağacını ilk yetiştiren Afrikalılar oldu. Toprağın sürülmesi iş her yerde en ilkel yöntemlerle başlamıştı. Başlıca kazma aleti ucu sivriltilmiş ve yakılarak sağlamlaştırılmış tahta bir sopaydı. Ateşle sağlamlaştırılmış bu sopalar insanlık tarihinde tra- traktörden de önemli yaşamsal bir keşif niteliğindeydi ve binlerce yıl boyunca dünyanın birçok köşesindeki çiftçiler tarafından kullanıldı. Tohum ekmek deneme ve yanılma gerektiriyordu. Tahminlere göre ilk çiftçiler tohumla dolu örülmüş bir çanta taşıyorlardı ve henüz kazılmış toprağın üzerinde yürüdükçe onları geniş el hareketleriyle saçıyorlardı. Fakat birçok yerde bu tohum yayma biçimi bilinmiyordu. Afrika'nın bazı bölgelerinde kadınlar sopalar veya çapayla hatta bazen yumuşak toprak üzerinde ayak parmaklarıyla binlerce delik açıyor ve her bir deliğe birkaç arpa tohumu ekiliyordu. Bazıları da tüm delikler açıldıktan sonra ağızlarını tohumlarla doldurarak onları toprağa doğru tükürüyorlardı. Güney Afrika'nın bazı bölgelerinde tohumlar pullukla sürme henüz olmadığından çayırların ve toprağın üzerine öylece saçılıyordu. Yunanistan milattan önce üç bin yılından kısa bir süre sonra zeytin ağacı ve asma yetiştiriciliğine yoğunlaşan farklı bir tarım sistemi geliştirmişti.
O zamana dek sadece koyunların ve keçilerin beslendiği dik yamaçlarda asmalar ve zeytin ağaçları boy vermeye başladı ve bu da köyün ürettiği besini yüzde kırk kadar artırdı. Zeytinyağı sadece yemek pişirmek için değil, lambaları doldurmak ve vücut temizliği için de kullanılıyordu. Şarap ve zeytinyağı Doğu Akdeniz'de beslenme biçimini değiştirdi. Göçebe günlerinin büyük bölümünü toplayıcılık ve avcılıkla geçirirken bu yeni hayat düzeni tuğla yapımcıları, yapı ustaları, fırıncılar, içki üreticileri, çanak çömlekler, dokumacılar, süs eşyası yapanlar, askerler, ayakkabıcılar, terziler, tahıl deposu bekçileri, sulama kanalı açıcılar, çiftçiler, çobanlar ve aral alanlarında uzmanlaşmış kişileri gerekli kılıyordu. Aynı bölgede yaşayan her yüz kişiden doksanı hala yiyecek yetiştirme ve toplayıcılık gibi işlerle uğraşıyordu. Fakat geri kalan on kişi birçok farklı işte uzmanlaşıyordu. Bu yeni uzmanlar özellikle köylerde öncü rolü üstlendiler ve köyler büyüyerek kasabalara dönüştü. Kasabalar ve şehirlerin oluşması tarım gelişmeden önce olanaksızdı. Toprağın, otlakların, cevherlerin ve balıkçılığın daha verimli kullanılması, kullanılması sayesinde bir bölgenin insan besleme kapasitesi üç, altı hatta bazen daha fazla oranda katlanarak artıyordu. Bu başarılar göçebe insanların becerilerini aşıyordu. O zamana kadar son derece az olan dünya nüfusu önemli ölçüde arttı. Mahsul yetiştirme ve büyükbaş hayvancılık konusunda ilk deneyimler elde edildiğinde yeryüzünde sadece on milyon kadar insan yaşıyordu. Fakat milattan önce iki bin yıllarına gelindiğinde dünya nüfusu belki doksan milyona yaklaşmıştı. Bundan iki bin yıl sonrasında İsa zamanında bu sayı neredeyse üç yüz milyona ulaşmıştı. Ancak bu dönem boyunca artan nüfus salgın hastalıklar yüzünden sekteye uğradı. Göçebeler farkında olmasalar da sağlık konusunda avantajlıydılar. Sürekli hareket halinde olduklarından göçebeler pisliklerini arkalarında bırakıyorlardı. Tropik iklimlerde çok az giysi kullandıkları veya hiç kullanmadıkları için güneşin mikrop öldürücü etkisinden daha fazla yararlanıyorlardı. Hayvanları olmadığından daha küçük felaketlerin hedefiydiler. Buna karşı yeni yaşam düzeninde insanların kasabalarda ya da şehirlerde kalabalıklaşmaları enfeksiyon riskini yükseltiyordu. Bu yüzden yeni hayat düzeni daha fazla yiyecek gerektirirken ve dünya nüfusunu artırırken aynı zamanda belirli aralıklarla bu nüfusu azaltan virüslerin ortaya çıkmasına da neden oluyordu. Yakın zamanda evcilleştirilmiş hayvanlarla uğraşmak insanları o güne dek sadece hayvanlarda görülen hastalıklarla tanıştırdı. Örneğin veremin bir türü süt aracılığıyla inekten ve keçiden bulaşıyordu. Kızamık ve çiçek hastalığı büyükbaş hayvanlardan onları güden, sütlerini içen, etlerini yiyen insanlarla bulaşıyordu. Sıtmanın bir çeşidi kuşlardan, grip ise domuzlardan ve ördeklerden bulaşıyordu. İnsanların kurban edilmesi.
Yeni bir siyasi örgütlenme biçimi doğuyordu. Göçebe toplumlarda güç yaşlılar arasında paylaşılırken yeni tarım düzeni çoğunlukla küçük bir yönetici seçkinler grubu ya da bir erkek reis tarafından kontrol ediliyordu. Kasabasını ve tarım arazilerini savunan reis bazen eski yeni yenilgilerin ve de intikamını alıyor, bazen de mağlupları köleleştiriyordu. Göçebe topluluklar kölelere ihtiyaç duymazken yerleşik toplumlar sulama kanallarının açılmasında, tapınakların, istihkamların yapılmasında ve diğer projelerin yürütülmesinde köleleri çalıştırıyor veya zora dayalı emek kullanıyorlardı. Yeni yöneticiler tahıl, et veya başka mallar cinsinden vergi topluyorlardı. Oysa göçebelerin toprakları vergi alınmayan topraklardı. Bu yeni yöneticiler din adamları atıyordu. Din adamları da yöneticilere meşruiyet sağlıyor ve destek veriyorlardı. Din insan ırkının çok eski bir müttefikiydi ama tam zamanlı bir ruhban sınıfı yeni bir olguydu. Bunlar kuraklığa son veren yağmurun düşmesine yardım ediyorlar, verimli bir hasat için çaba sarf ediyorlar, savaşta düşmanların yenilmesine yardım ediyorlar ve belki de sıkıntı hissedenler için iç huzur duygusu sağlıyorlardı. Milattan önce üç bin beş yüz yıllarında birçok köyde, Avrupa ve Orta Doğu'daki küçük kasabalarda etkileyici boyutlarda tapınaklar inşa ediliyordu. Bu yeni dinler kainata ve işleyişine hayranlıkla bakarken doğanın kudreti karşısında korku ve ümit besliyorlardı. Doğaya tapınılması ve doğanın teskin edilmesi gerekiyordu. Bir bölgede yaşayan insanların sayısı mahsulleri yok eden dolular, hayvan sürülerini telef eden hastalıklar, tahıllara saldıran böcek veya mantar türleri, yağmursuz geçen bir bahar mevsimi, hastalıklar ve kuraklık nedeniyle azalan av hayvanı sayısı ya da beklenmedik bir sel nedeniyle azalabiliyordu. Toprağın ve yıllık mahsulün verimli olması için tanrılara armağanlar verilmesi gerekiyordu. En büyük armağan da bir insanın kurban edilmesiydi. Bir kişinin kurban edilmesiyle bolluk ve bereketin artacağına inanılıyordu.